Merhabalar arkadaşlar. Bilmiyorsanız Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Elon Musk Twitter'ı satın aldı kırk dört milyara. dört milyar dolara tabii ki. Biz kırk dört liraya iki abur cuburu zor alıyoruz. Adam kırk dört milyar dolar verip Twitter aldı. Ve bunu insanlığın gelişimi için aldığını söyledi. Özgür bir platform yaratacağını söyledi. İki cinsiyet vardır demek yasaklanmış. Aynı şekilde Trump'ın iki bin yirmide kazandığını söylemek de bir aralar yasaklanmış, sansürlenmiş Twitter'da. Adı demokrat, kendileri demokrasi düşmanı olan, özgürlüğü çoğunluğun da değil, kendi tahakkümleri olduğuna inanan Twitter C E O'su. <laughs> Seçim mitingi gibi olsa da evet, Twitter C E O'su kovuldu, yani daha doğrusu satıldı artık. Elon Musk geçecek C E O'luğa büyük ihtimalle. Hintlilere de kovmuş adam. Ve şey falan dendi, Hintlilere böyle acıdılar, nasıl bir ırkçılık falan da abi. O insanlar da kişi başı kırk milyon falan tazminat alacakmış yani. Gören de altı çocuklu asgari ücret alan Hintlileri kovdu sanacak. Öyle bir dünya yok yani, kovma sebebini de bilmiyorum ama her türlü Hintliler kârda, siz ona kafanızı yormayın. Bakalım bizi ileride neler bekliyor artık. Daha özgür bir platform hayaliyle yola çıktı Elon Musk. Bu arada Elon Musk'ın uzaylı olduğunu düşünenler var arkadaşlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Twitter'ın daha özgür hale gelmesi gerçekten çok güzel bir şey. Orada en azından şiddet yok, anladınız mı? Her türlü görüşün savunulabileceği bir ortam. Tabii ki hakaret fikir özgürlüğüne girmeli mi? Bu konuda daha önceden de konuşmuştum. Ben hakaretin fikir özgürlüğüne girilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Ama iki cinsiyet vardır demek kesinlikle fikir özgürlüğüdür. Üçüncü bir cinsiyeti yok saymak değildir. Üçüncü cinsiyete hakaret etmek de değildir. Üçüncü cinsiyetin olmadığını düşünmek bir fikir özgürlüğüdür. Üçüncü cinsiyetin olduğunu düşünmek de. Seçimi Trump'ın kazandığını düşünmeyi bile suç hale getirmenin, iki cinsiyet vardır demenin yasaklandığı Twitter'dan tekrar özgür bir Twitter'a kavuşma umuduyla. Bakalım artık troll hesaplar daha çok artabilir bu şekilde. Sonuçta ifade özgürlüğü denilecek. Belki şu an anladığım kadarıyla bir ara şey düşünüyordum. Acaba Elon Musk Twitter'a T C ile girme gibi bir şeyler getirebilirim falan. Ama hiç alakası yok anladığım kadarıyla. Özgürlük istiyor. Özgürlüğü de kısıtlamamak olarak görüyor. Büyük ihtimalle troll hesaplar daha da artar diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarda dediğim gibi kıyıda köşede çekiyorum. <laughs> Şu an bu videoyu camın dışından çekiyorum arkadaşlar. Kütüphanedeyim. Kafamı uzattım. Molada camdan dışarı doğru çekiyorum videoyu. Artık halimi düşünün. Bunu zırlamak için söylemiyorum. Yok bir haftadır neredesin, iki gündür neredesin diyenler için. Yani elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.